Kolay gelsin.
Oğlanın bizi bekliyoruz.
Öyle olur bu işler zaten. Nasılsın? Selamünaleyküm, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Kendim dikiyorum, eşofmanlar satıyorum.
Kolay gelsin. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Aslan gibi evlat yetiştirmiş. Hadi görüşürüz.
İndim dereye durdum.
En büyük başkan bizim başkan.
Bak icraata bak. Oh maşallah maşallah.
Hayırlı cumalar. Allah razı olsun. Hoş geldin. Sağ ol. Sağ ol. Ya çocuk var mı? Al bakalım ambulans. Al. Ver ne varsa ver. Ver.
Kurtuldu çok şükür.
Kumbara. Al, al.
Ben de iyiyim, hamdolsun.
Al, unutma.
Evet, evet.
Vallahi iyi. Nasıl işler?
Allah hamdolsun başkanım ya, devam. Dünya kazanmış ki.
İnşaatlar devam ediyor.
İnşaatlar devam ediyor. Sıkıntı yok ya.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz, iyisiniz? Selamünaleyküm. Eyvallah, hiç şey olmadı, saçlar dağılmasın. Cuma namazında Solugan Camii'nde arkadaşlarımızla beraber olduk. Allah esnafımızın yüzünü güldürsün. Halkımızın teveccühü artarak devam ediyor. Teşekkür ederiz.